Regl döneminde eşler arasında sevişme olabilir ama ilişki haramdır. İki, eşler arasında anal ilişki haramdır. İleri boyutlarda oral ilişki haramdır. Ya Pelin kardeş, çok rahat konuşuyordun ama şimdi soru yöneltemiyorsun. O zaman
Ama hocam ne bileyim siz böyle dakika bir gol bir ben.
Yani müstehcen e, karı, çıplak karı resimleri basan boy boy gazetelerde bu mevzu olmuş geçen gün. Burada işte oral bilmem ne. Evvela şunu konuşalım. Şafii mezhebinde buna ruhsat verilmiş. Çünkü Şafii mezhebinde meni temizdir, pis değildir. Peki meni nedir? Meni çıkarsa gusül icap eder. Tabii ki şehvetle çıkarsa orada da ihtilaflar var. Meni çıkarsa gusül icap eder. Ama meni Hanefi'ye göre pistir. Ama elbiseden ufalanabilir yani. Sertleşirse, şey olursa, kurursa ufalanabilir. Yıkamadan da temiz olabilir. Eğer ki görünen bir noktadaysa ufalarsın, izale edersin. Ama hani Şafii mezhebinde meni temizdir. Bu oral meselesinde de meni şey olsa da bile pis saymıyor onu. Bir. İkincisi, e, Maliki'de de bu hususta bayağı bir genişlik var. Yani Endonezya, Malezya vesaire oralardakilerin çoğu Maliki'dir ve bir kısmı Şafii'dir. Oralarda bu iş tamamen hacı hoca, yani herkesin normal gördüğü bir şey. Mezhep meselesinden dolayı. Efendi kardeşlerim, mekruhluk var mı? Var. Nezzufu effâküm, ağızlarınızı temiz tutun. Feyna turukul Kur'an, Kur'an'ın yollarıdır. Sen Kur'an okuyorsun. Bu ağza bu yakışmaz. E çünkü kadın da Kur'an okuyor. Ve lakin sen buna haram demen için nas lazım. Nerede buldun haramı? Atıyor ortaya bir haram. Haram çok zor demek.